Lovecraft'ın korku estetiğine baktığım zaman benim gördüğüm şey şu. Freudian kafada bir korku var. Tekinsizlikler, kültürden gelen huzursuzluk, devamlı bir arayış içinde bir akademisyen gibi, bir araştırmacı gibi deşilen gerçeklikler ve daimi olarak bir şeylerin kökünü arama istenci. Yani dikkat edin, önceki hikayelerde de aynısı vardı. Sürekli bir araştırma istenci. Devamlı burada bir şey varsa bunun tarihine bakalım, köy halkının dediğine bakalım, efendime söyleyeyim işte şu ne demiş buna bakalım, bu ne demiş buna bakalım şeklinde bir takım sorgulamalar var. Bu modernizmle alakalı tamamen. Yani modernist düşünceyle alakalı. Yani ne oluyor? Bir takım bilinemezlikleri bilgiyle kapatmaya çalışıyor. Lovecraft da bunun sınırını ölçüyor aslında öykülerde. Bir şey temellendirilebilir mi? Şimdi bilimsel bakış açısına bak, girdiğimiz zaman her şeyi tanımlayabiliriz. Yani deneyimleyebildiğimiz, deneyim alanımızda var olan, deneyimleyebildiğimiz her şey tanımlanabilir ve adlandırılabilir. Dikkat edin, öykünün adı adlandırılamayan. Çok havalı bir isim ama şunu da görmek gerekiyor. Niye adlandırılamayan? Adlandırılamayan bir şey var olabilir mi? Veya adlandırılamayan bir şey nedir? Neyi adlandıramayabilirim? Bak, tanımlanamayan demiyor. Adlandırılamayan. Adlandırılamayan şey zihninde karşılığı olmayan şeydir. Hayatın boyunca görmediğin veya göremeyeceğin şeydir. Düşünemeyeceğin şeydir aynı zamanda. Sadece deneyim alanının içinde değil, deneyim alanının dışında da var olmayacak bir şeydir. Peki bu ne olabilir hocam? İnanç olamaz. Deneyim alanının içinde değil, inanç ve inandığın dinin unsurları ancak zihin dünyanda var. Onu bir, bir şeye benzetebiliyorsun. Ama burada inanç dışında, inancın ötesinde bir şeyden bahsediyor. Ona vurgu yapıyor adlandırılamayan derken. Boynuzları olan ve kafatası insana benzeyen bir yaratık gördüğünü söylüyor. Biz şeyleri sadece beş duyumuz yoluyla ya da dinsel sezgilerimizle biliriz. Bundan dolayı gerçeğin sağlam tanımlarıyla da teolojinin doğru öğretileriyle, özellikle de gelenekler ve Arthur Conan Doyle tarafından ne kadar değişikliğe uğratılmış olursa olsun Congregationalistlerin öğretileriyle açıkça tanımlanamayacak herhangi bir nesne veya görünüm olamaz. Şimdi burada buna vurgu yapıyor işte. Bir şeyin tanımını yapabiliyorsam, adlandırabiliyorsam, tam anlamıyla hayal ettiğim şekilde var olmasa da bir şekilde var olmak zorundadır o. Bu paslı demirden deli gömleğinin içinde anlaşılmaz şekilde çabuk çabuk konuşan iğrençlik, sapıklık ve şeytana tapınma pusudaydı. Burada inancın yorumlanışından bahsediyor. Bak yine aynı şey. Var olan şeyin insan zihninden dışarıya atışı. Şöyle bir tartışma denk geldiniz mi hiç? Bir insan atıyorum komünisttir. Tamam mı? Sen dersin ki tamam komünizm ben katılmıyorum. O der ki sen niye katılmıyorsun? Niye istemiyorsun? Niye karşı çıkıyorsun? Sen de anlatırsın kendi inancını ve ideolojini düzgünce. Karşı taraf anlatır ve sen şöyle yaparsın. Hayır dersin en sonunda. Komünizm tek gerçek olandır. Yani onu muhafaza etmeye geçersin ki muhafazakarlık dediğimiz şey bu zaten. Karşı taraf size şöyle söyler. Peki atıyorum A ülkesi komünizm yüzünden çöktü. Ona ne diyeceksin der. Komünizmi savunan tip de der ki o gerçek komünizm değil. Dikkat ettiniz mi hiç buna? Toplum içinde. O gerçek bir İslamiyet değil ki. E dolayısıyla gerçek zaten insan zihninin algıladığı şekilde ya da ifade edebileceği şekilde indirgenmiş bir konuda. Gerçek insan zihninin dışında gerçekleşen bir şey değil ki.
Var olan bir şey değil demek ki. Bu şekilde bakıyorlar. Bir şey senin zihninde ve başkasının zihninde farklı karşılığa denk geliyor. İnanç veya hikaye. Senle onun arasındaki çatışma o gerçekle ilgili değil. Onu yorumlayışınız şeklinde. Şimdi Lovecraft da buna karşın diyor ki fiziksel olarak yaşayan belli bir surete bürünmüş ya da bürünememiş ölü şeylerin hayal edilmesi neden aşırılık oluyordu? Bu meseleler üzerine düşünürken sağduyu denilen şeyin düş gücü ve zihinsel esneklikten aptalca yoksunluktan başka bir şey olmadığı konusunda arkadaşımı hararetle temin ettim. Sağduyu denilen şeyin ya da içgüdü, düş gücü ve zihinsel esneklikten aptalca yoksunluktan başka bir şey olmadığı konusunda arkadaşımı hararetle temin ettim. Bir karakter arkadaşı diyor ki insan deneyimlediği şeyi tanımlar ve böyle hayatta kalır. Yani sağduyu yanıltıcıdır ya da içgüdü, ön yargı, niyet okumak, peşin fikirlilik, bunlar yanıltıcı şeylerdir ve doğru değildir. Rasyonel akılın dışındadır. İstenmeyen bir şeydir. Lanetlediğimiz bir şeydir. Anlatıcımız diyor ki hayır. O da düşünmeyi, algılamayı, tanımlamayı ikiye ayırıyor. Bir, algılayabildiğim deneyim alanımın içindeki gerçekliklerin isimlendirilmesi ve anlatılması. İki, hissettiklerimin anlatılması. İkisi de eşit derecede gerçektir ve doğrudur ru savunmaya çalışıyor. Burada hikaye boyunca adlandırılamayan ölçüsünde ve diğer önceki okuduğumuz öykülerde Lovecraft'ın şey kafasını görüyorum. Bu modernizmle beraber fırlayan inanç versus bilimsel yöntem çatışmasının üzerine kurulduğunu görüyorum. Hep karakter çatışmaları bunun üzerinden kurulmuş. Bilimsel yöntemin dışına çıkmak istemeyen bir karakter var. Bir de bilimsel yöntemle bilimsel olmayan yöntemleri birbirine ayırma eğilimi gösteren, bak bu da olabilir diyen bir, yani şüpheci yaklaşan bir karakter var. Bu hem edebi açıdan metni kuvvetlendiriyor hem de metnin felsefi temasını sabitliyor, yani e, sağlamlaştırıyor. Peki neden edebi açıdan kuvvetlendiriyor? Şüphecilik zaten korkunun kaynağı olarak algılanmış bu evrenin içinde. Tatmin olma duygusu tamamıyla rafa kaldırılmış. Yani bir tarihi gerçeklik okuyorlar, bir kaynak okuyorlar araştırmaya gidip. Diyorlar ki evet tamam bulduk, sebebi buymuş. Bu atıyorum felaketin sebebi işte farelerin taşıdığı bir hastalıkmış diyor. Tamam, kanıtladım ben bunu şu anda bilgi yönünde. Ama diyor halk başka bir şey anlatıyor. Arkadaşı diyor ki ya onlar uyduruyor işte kafasında. O da diyor hayır, burada başka bir şey var, ben eminim. Şüphecilikle hareket ediyor. Bu yöntem klişeleşmiş korku filmi yöntemidir hocam. Günümüzde de var ya yeni böyle ucuz filmlerde artık boku çıktığı için klişeleşti çünkü. Sürekli bir şeylere inanmayan bir insan olur. Bir de bir şeylere inan, inanmayan ama inanma açıklığı olan bir karakter olur. Genelde de o şüpheci karakter en son geberip gidendir. Diğerleri ölür gider bir anda. Bu Lovecraft'tan, Lovecraft'ın belki de korku sanatına bir armağanı aslında. Peki diyeceksiniz ki abi daha önceki yazarlarda olmadığını nereden biliyorsun? Çünkü bu Freudian bakış açısıyla türetilmiş bir kalıp hocam. Freud'dan önce sanmıyorum. İlla ki vardır. Yok değildir kesinlikle de. Bu şekilde Temellendirilmiş bir kalıp olarak kullanımına ben rastlamadım. Genellikle idesine sahip olduğumuz şeyler üzerinden ve ön kabuller üzerinden yürüyen korku modernizmle beraber başka bir boyuta taşınıyor. Yani zihnimizde bildiğimiz şeylerin gerçek olmadığını, gerçek olsa bile belki hayal ettiğimiz şekilde olmadığı gerçekliği üzerine kuruluyor. Lovecraft'ın olayı bu temelinde. Şimdi gidin e, Otranto Şatosu'nu okuyun, Frankenstein'ı okuyun. Nedir? Ön kabuller vardır hocam. Ya da metafiziksel işte Dabbe filmlerini izleyin. Ön kabuller vardır. Allah vardır, bir tanrı vardır. Tanrı'nın yarattığı kötü yaratıklar vardır. O kötü yaratıklar Tanrı'nın yarattığı iyi yaratıklara zarar vermek ister. Burada sorgulanacak hiçbir şey yok. Hani bir büyücü çıkıyor ya, bu cin çok tehlikeli bilmem ne kabilesinden diyor. Ve o cinle konuşuyor. Diyor sen şu kabiledensin, rahat bırak. O da diyor hayır falan. Yani ön kabuller var. Klasik korku böyle genel olarak. Ancak Lovecraft'ta ne oluyor? Diyor ki bunlar bize öğretildiği gibi olmayabilir. Geriye dönük bir şüphe. Tarihte bunlar var ya da inançlarda var, belki bilimde de var. Ya yöntemler yanlışsa? Bu oldukça paranoyakça bir sorgulamadır. Çünkü biz biliriz ki hikayeler kralların ve tanrıların gözünden okunur, anlatılır. Tarih de aynıdır. O yüzden tarihi metinlerde, tarihi, birincil tarihi kaynaklarda oturup da siz toplumun hangi pozisyona seks yaptığını okuyamazsınız. Kralların hangi ten renginde kadınları sevdiğini daha çok okursunuz. Çünkü onun hikayesidir. History. Lovecraft ve modernizm bunları sorguluyor. Lovecraft da modernizmin bu sorgulayışını bir korku öğesi haline getiriyor. Ve şunu söylüyor. Ya bütün evren bildiğimizin tam zıttıysa. Alın size kozmik korku. Evrenin kendisi bir korku öğesi haline geldi. Yani Lovecraft'ın edebiyatında korku kavramı bizzat normal olandır. Metnin bağlamında şunu anlatıyor. Bu bahsettiğim problemlerin üzerine bir olayla beraber hem bir deneme yürütüyor metnin içinde hem de o denemeyi sağlamlaştıracak, temellendirecek bir öykü yürütüyor. Ve bununla beraber Lovecraft aslında kendi düşüncelerinin sınırlarını zorluyor. Hakikaten önceki öyküde diyor ki idesine sahip olmadığım bir şeyi tanımlayamam veya hayal edemem, anlatamam. O yüzden karşılaştığım yaratığın neye benzediğini bilmiyorum. Çünkü ona benzeyen hiçbir şey yok. Ama bu bile bir tanımlama. Hiç de bir tanımlama. Lovecraft bu öyküde de diyor ki idesine sahip olmadığım bir şeyi adlandırabilir miyim? O yüzden de idesine sahip olmadığın şeyin adı adlandırılamayan. Bak adlandırdı. Adlandırılamayanı. Öykünün son şeyi ne? Carter. O adlandırılamayandı. Bak özne kazandı. Kimlik kazandı. Adlandırılamayan. Bu nacizane bu arada benim yorumum. Nacizane benim yaklaşımım. Bu tam anlamıyla şey bir yaklaşım değil. Lovecraft'ın kurduğu tek şey bu değil. Bunun dışında Lovecraft'ın edebi üslubuna da değinmek gerekiyor. Sadece bu öykü bazında genel anlamda temalarına ve fikir dünyasından ziyade bence edebi olarak baktığım zaman Lovecraft çok uzun cümle kurmasının sebebi aslında sizi Bir tür imge bombardımanına tutup o resmi zihninizde hayal etmenizi sağlamak. Fonetik dinamiklerden de çok sıkça yararlanıyor. Sesleri çok güzel kullanıyor. Kelimelerin sesleri olur diye bir aslında çok romantik görünen ama asla romantik olmayan bir tabir vardır. Yansıma sözcükleri, işte efendime söyleyeyim sesli sessiz harf muhabbetini iyi kullanıyor ve bu sayede aslında biz hem bir ses duyuyoruz, gerilimli bir ses duyuyoruz arkadan arkaya, hem de bir tablo görüyoruz. Ve bu tablolar Lovecraft'ın en azından zihnimizde oluşturduğu tablolar genelde puslu, tanımlanamayan ve bizim zihnimizde çok da benzeri olmayan bir tablo oluyor. Ve dikkat edin, Eylem yakalamıştı onu. Devamlı değiştiriyor bunları. Bir balçağa benzetiyor, bir başka bir şeye benzetiyor aynı şeyi. Çünkü onun da karşına şunu söylüyor. Şeyler var olanın hayal edip dışa vurulmuş hali aslında. Kendi başına değil. Ee, çok klişe bir örnek vereyim. Bu siyahtır diyoruz değil mi? Mesela hepimiz aynı siyahı mı görüyoruz? Bunun bir cevabı yok. Lovecraft da buradan tutuyor zaten. O korku ve tekinsizliği buradan çekiyor. Dikkat! Freud'un tekinsizliği sadece bilinemeyenden duyulan korku değildir. Yani dolabımdan ses geldi, acaba bu neymiş? Ah çok korktum gibi bir şey değildir. Kültürle de alakalıdır. Kültür dışı öğelerle de alakalıdır. İnançla da alakalıdır. Bilimle de alakalıdır. Meslekle de. Lovecraft bu tekinsizliği evrene yaymış. Peki Lovecraft'ın başka bir katmanı daha var. O ne? Lovecraft fikir dünyası olarak aslında bilimsel yöntemlere daha yakın. Irkçılığını temellendirdiği yer de aslında o düzlem. Irkçılığı ideolojik temellendirmez Lovecraft. Ben işte İngiliz kökenliyim, işte Fransız kökenliyim veya o yüzden bunlar üst insandır ya da Amerikalıyım ben, üst insan Amerikandır falan gibi bir şey değil. Lovecraft şeyi kötülüyor. Çok açık bir şekilde. Dikkat ettiniz mi? Şeytana tapınan kabileler. <laughs> Modernleşmemiş halkları kötülüyor hocam. Kim var bunların içinde? Latin Amerikalılar. Bir. Araplar. Belki Türkler. Hatta korkuyu da birazcık buradan tutuyor. O da ironik bir taraf bence. Lovecraft'ın evrenindeki korku taşıyıcıları ne hikmetse bu geleneksel kafalardır işte, kabilelerdir, mistik inançlara sahip insanlardır. Genelde mistik inançlara sahip olan insanlar modern insanı, modernleşmiş insanı yok eder. Şimdi burada da bana şöyle bir soru geliyor. Lovecraft burada bir öngörüm yaptı acaba? Dikkat edin, o kötücül yaratıklara tapınanlar hep böyle geleneksellik, böyle artık dünyaya sırtını çevirmiş insanlar. Günümüze çevirin bu konuyu. Terör örgütlerine bakın mesela. Hiç hayatınızda şey bir terör örgütü gördünüz mü siz? Medeniyeti geliştirmek isteyen bir terör örgütü. Medeniyete bir şey katmak isteyen bir terör örgütü. Şimdi diyor ki biz bu halkları değiştiremeyiz. Hikayelerinde de görüyorsunuz bunu. Çok açık. Siz bu halkların inancını yok edemezsiniz. Bu halklara sen yanlış şey inanıyorsun, doğrusunu inan diyemem. Bunları kendi kurduğun topluma şey yapamazsın, entegre edemezsin. Mesela Latin Amerikalılar dediğimiz toplum var ya şu anda, Meksikalılar, Arjantin. Bunlar kim biliyor musunuz? İspanya sömürgesinden çıkmış Aztek ve Maya halkları. Onlar kendi doğalarında kopartılıp Amerika'nın, İngiltere'nin, Fransa'nın, İtalya'nın istediği topluma evritmeye çalışmışlar ve günümüzde uğraşıyorlar. Dikkat edin, dünyada suç oranı en yüksek bölge neresi? Lovecraft'ın Cthulhu mitindeki felaketlerin kaynağı O mite inanan insanlar, o yaratıkları buraya davet eden insanlar, felaketi buraya davet eden. Şimdi analojiyi kur. Felaket eşittir Cthulhu ve yaratıklar. Taşıyıcı var, kültür taşıyıcısı. Kim bunlar? Gelişmemiş, gelenekselleşmiş kabile halkları. Bir de mekanın sahibi var. Onlar kim? İşte araştırmacılar, cartlar, curtlar. Kültür taşıyıcısı aslında o modern toplumla kültür arasındaki bağı kuruyor. Benim inancım evrenin kendisi. Evet haklılar. Kitap içinde, evren içinde, fantastik evren içinde söylüyorum bunu. Evet haklılar. İnancın kendisi. Ama o yaratıkları oraya davet eden kim? Bir, meraklı araştırmacılar. İki, o yaratıklara tapınan halk. Problem ne peki burada? Lovecraft sürekli neye atıf yapıyor arkadaşlar? Melez. Melez yaratıklar var. Yarı insan, yarı goril yaratıklar. Yarı insan, yarı ahtapot yaratıklar. Melezleşmeyi lanetliyor Lovecraft. Lovecraft'ın ırkçılığı bu. Saf ırk istiyor. Melez ırkları kabul etmiyor. Bu yüzden diyor ki bizim o halklardan uzak durmamız lazım. Biz bunlarla melezleşmememiz lazım. Felaketi getirecek şey melezleşmektir diyor. Bakın Amerikan bilim kurgusuna, Avrupa bilim kurgusuna, uzaylılara bakın mesela. İnsana benzer çoğunlukla ve yeni yeni çıkan bilim kurgu eserlerinde artık insan antropomorfik olmayan uzaylı motifleri ortaya çıkıyor. Irkçılık deyince şey gibi anlamayın yani işte İngilizler, Amerikanlar işte ya da Türkler üstündür, diğerleri aşağılıktır gibi bir şey değil. Ama şunu da ekleyeyim, Lovecraft'ın bu düşüncesi çok cahilce bir düşünce.